Özlediniz mi beni? Hadi biraz kargo taşıyalım.
Oyuncu Aile.
Evet canlar, Kazım amcayla kargo taşıma oyunumuz devam ediyor. Güzel şeyler süreceğiz mi? Yeni bir bölgedeyiz. Bu bölgede güzel inşallah şeyler, araçlar vardır. Dostum şu elini düzgün tutar mısın?
<laughs>
O nasıl el?
Canım Kazım Usta.
Hayır ya.
Ya biz buna binemiyoruz ya.
Ben bunu binemiyorum, taşıyamıyorum. Bir de şunun önünü şey kapatmış.
Kazım amca bak.
Dostum şu çek, aracı bir çek.
Bak yapamıyorsun.
Göremiyorum da, tuttum mu oradan? Tutamadım.
Hayır tutamadı. Şu tarafa dönmen lazım.
Dur, nereden tutuyorum ben? Şöyle tuttum. Hı. Çek şunu şuradan. Çek şunu şuradan. Şu aracı şuradan alın. Eşya şey gelecek.
Ay çek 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 çek.
Kargo gelecek. Yük indireceğiz. Tamam, bırak onu.
Çek şimdi oradan.
Şimdi ben bunu güzel bir şekilde şuraya götürmem lazım ama kalkmıyor bu. Kalkmıyor.
Ya Kazım amca.
Kaldır diyor, kalkmıyor. Ne yapıyorsun sen ya? Anam kafayı vurdum.
Kafayı vura vura taşıyor ya.
Şuna biner misin lütfen? Sakin.
Hani şey var ya, Hacı Yatmaz vardı ya, onun gibi.
Sakin. E buna binmiyor. Dostum bin. Bin.
Biniyor. Ay dışarıdan tutmaya çalışıyor.
Dışarıdan tutma, içer.
Çok yanlış yerdesin Kazım amca.
Şunu tut tut tut. Ha, çok güzel. Diğerini de tut tut tut, uzan. Ha, çok güzel. İndir bunu şimdi. Kaldır. Kaldır.
Olmadı.
Tam şuraya kadar götüreyim. Bak yine başıma bela oldu.
Evet şurada sıkıştır onu.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Kargoyu getirdik.
Şu kargoyu taşıması ne zormuş ya.
Ama içeri koyamıyoruz.
Ne zormuş canlar ya. At. At. Çok güzel. Şimdi al Kazım amca, şunu ittir. Kaldıramıyoruz ki. Ah.
Evet.
Oh, beni alma.
Kazım amca da gidiyor.
Beni alma. Canlar inanılmaz zor bir kargo taşıdık. Bak burada bir tane daha varmış. Tamam, yeni kargo. Yeni kargo. Al, severiz yeni kargo.
Ya hayır ya.
Güzel bir şey olsun. Nereye gidiyorsun?
Aa uçuyor. Tut tut tut.
Nereye gidiyorsun?
Kargoyu tut. Kargoyu tut.
Kargo, kargo. Gel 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 gel.
Tut tut.
Yakaladım. Yakaladım. Bu nereye?
Ay. Bizi de uçurup götürmez değil mi?
Onun üstüne mi? Ben onun üstüne nasıl çıkacağım? Şimdi bir elimi bıraksam ne olur? Bir elimi bıraktım. Tut dostum.
Onunla da öbürünü tut.
Tutuyorum tutuyorum. Diğeriyle bırakmıyorum.
Bırakma sakın.
Yanlış bırakmayayım sakın. Şunun içine, şunun içine.
Bunun içine ha.
Çok güzel. Biz mükemmeliz. Atla Kazım amca, sana bir şey olmuyor. <laughs> Biraz başımız döndü canlar.
Kuşlar, cikcikler, yıldızlar uçuyor falan. Sonra bu adam niye bunu taşıyamıyor diyorsun.
<laughs>
Adam harap ve bitap oluyor. Geldiği hale bak. Çekil yoldaki şeylere çarpıyor masaya falan.
Ya bunu kontrol etmesi, oynayan can varsa aramızda söylesin, inanılmaz zor. Ha şöyle adam akıllı şeyler taşıyalım ya.
Heh.
Biz kargocu değil miyiz?
Küçük küçük. Ne koydun buna? Çok ağır bu.
At şimdi içine, at şimdi içine. At, atsana içine.
Oh.
Dışarı değil ya Kazım amca. Sen de var ya hiç kargoculuk yapmamış gibi. Kalk ayağa.
Evet bu çok ağır. Ezildim ben bunun altında.
Bunun içine ne taşıyorlar ya? Bak şüphelendim şimdi. Ne var içinde acaba?
Bak kırılır.
Bakabiliyor muyuz?
Bütün kargonun üstünde kırılır yazıyor. Niye? Kötü taşırsan kırılır.
Zarar vermedim bence. Şu an %100 olması lazım. Uf, 300 metre götüreceğiz canlar bunu.
Emin misin? Oo.
Logar kapaklarının yanından geçmem.
Hayır, hayır, hayır.
Dostum ne oluyor?
Ne yapıyorsun ya?
Bu nasıl bir trafik?
Kargo mahvoldu.
Bu nasıl bir trafik?
İyi de onu sen koydun biraz önce oraya.
Bu nasıl bir trafik canavarlığıdır? Oraya çıkartmış koymuş.
Yani biraz önce sen niye koydun o?
Buradan araç maraç geçiyor.
Kazım amca yaptığın şeyleri milletin üstüne bulma.
Şimdi 300 metre 200 kaldı. Bayağı da hızlı ilerliyoruz aslında.
Şimdi 300 metre 200 kaldı.
Tamam.
Şimdi de 160 kaldı.
160 kaldı, çok az. Burada var ya, canlarla birlikte oynasaydık şey oynayabilirdik. Top oyunu oynayabilirdik. Araç futbolu. Güzel.
Ya harika.
Yakınmış yere. Yakınmış yere. Çok güzel. Dostum bir dakika. Bir dakika. İleride bir yeni yer gördüm biliyor musun?
Dur.
Orada büyük ihtimalle tekneyle taşıyacağız kargoyu.
Tekneyle.
Bence.
Biz daha araba süremiyoruz, ne tekmesi. Tekme. Adını bile söyleyemiyorum.
<laughs> At şunun içine at Kazım amca.
Ne tekmesi ya.
Kaldır kaldır kaldır. Sen çok güçlüsün. Sen aslansın kaplansın.
Huh.
Çok güzel canlar. Burada 19 tane taşımamız lazımmış. 3 tane taşıdık.
Huhu.
Var ya bu tekneyle alakalı bir şey.
Ne gelecek?
Şurada martı mı var?
Ne gelecek?
Dur martı yakalayacağım. Aa tekne geldi. Gel dostum.
Martı. Bu ne?
Martı.
Köpek balığı mı taşıyoruz? Ne bu?
Ben de bilmiyorum, değişik bir şey. Şunu kaldırıp buraya koysam.
Martı mı avlayacağız biz burada?
Canlar tekne süreceğim. Dostum sen şuraya bir gider misin? Bak şuraya. Ha.
Kutunun ağzı niye açık?
Bilmiyorum, o da öyle bir kutuymuş.
O da öyle.
Garipsememek lazım. Bu da böyle bir kutuymuş.
İşte bazı kutuları böyle kabul edeceksiniz.
Şimdi nereye gideceğiz?
Ne yapacaksınız?
Oo, adadan adaya şey taşıyorum. Kargo taşıyorum canlar.
Oo! Adadan adaya taşımacılık oyuncu aile.
Kazım amca bayağı bir şeye döndü biliyor musun? Yani adadan adaya artık tekne sürüyor.
Artık gelişti Kazım amca.
Şu an şehrin en iyi kargocusu biziz.
Evet evet evet, patlayacaksın, dur patlayacaksın.
Tamam tamam tamam. Hayır hayır hayır. Ben bunu nasıl yanaşabilirim?
Şöyle biz ters arkadan sürüyor. O kadar iyi ki böyle arkadan arkadan sürüyor.
Kazım amca çok iyi. Şöyle yandan yandan yanaşsam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hemen alıp atlasam.
Düşmeden düşmeden çabuk.
Hemen alıp atlasam. Tut dostum. Tut tut. Atla.
Hay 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 hoy hay u u.
Kazım amca. Kazım amca. Atla. Hoy. Hay. Hadi. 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 Suya düşme.
<laughs>
Çok güzel. Ya mükemmel değil mi?
Geldi, harika. Kazım amca harikasın. Al at içeri.
At dostum. Hop. Çok güzel.
Kendin gitme, dur kendin gitme.
Girme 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 girme. Çok çok güzel.
Aha, az daha kapanıyordu.
Burayı da açabiliyormuşuz. Ayrı bir ada burada canlar. Ayrı bir adada, bu adada da top. Ne?
Oo, ne geldi? Binebiliyoruz mu buna? Bu jet mi ne? Uçuyoruz mu? Hayır.
Ne oldu? Suda gitmiyor mu?
Jet karada mı gidiyormuş sadece?
Benim teknem nerede?
Aha tekne de gitti, şey de gitti. Akşam da oldu.
Dostum. Dostum burada ne yapacağız?
Aa, ne yapacağız şimdi? Kazım amca bu ne ya?
Hayır ya, bu ne?
Bilmiyorum ki.
Bu ne?
Aa, ne yaptın?
Havayı bir şey söyleyeyim, gündüzü biz mi yaptık?
Aydınlattık. Gündüz yaptık biz, ne oldu?
Değişik olaylar mı oluyor şu an?
Aynen Kazım amca sen bu işi biliyorsun ha.
Canlar değişik bir adaya düştük. Bir şey söyleyeyim, teknemiz oradaymış, tamam.
Adada da şeyler falan var herhalde. Yanardağ gibi bir şey burası.
Bilmiyorum, ben bu adadan biraz korktum canlar, gidiyorum. Tamam, suya değil, suya değil, suya değil.
Ay ay.
Tekneye. O bele. Çok güzel, çok güzel.
Hoppa, uçarak çok güzel bindin. Yılların teknecisi gibi bindin içine.
Ya tekne de zaten şey araba gibi. Baksana küçücük bir tane kolu var, istediğin hareketi yapıyorsun. Gerçek tekneler de böyle olsa keşke.
<laughs>
Şimdi çıkalım, yeni kargolar bulalım canlar. Yeni bir kargo bulunca hemen geliyoruz.
Geldim canlar, yeni bir yer bulduk. Böyle tekneyi de ucunu böyle <laughs> şeye bıraktık.
Diyerek topladık. Aa!
Ay bir tekne daha çıktı.
<laughs>
Abi şey söyleyeyim mi? Tehlikeli varil taşıyoruz.
Tekneyi tekneye kırdırdık şu an.
Ay tehlikeli varil dedim, daha kaldıramadan patladı canlar, kaldıramadan.
Aa, patladı. Olamaz. Biz bunu nasıl taşıyacağız?
Suya suya. Hop balıklama. Değişik ses çıktı.
Diyerek gitti. Gitti Kazım amca.
Nereye geldik? Ay şurası mı? Ben biraz önce taşıdığımız yer değil mi?
Evet işte buraydı. Evet evet şura.
Şurası. Tam şuradan tekrar taşıyacağız canlar.
Kazım amca diyor ki ben niye taşımacı oldum ya?
Evet bunu taşımamıştık bak.
Ben niye taşımacı oldum diyor.
Şu an tehlikeli. Bunu çok güzel kullanmamız, kaldırmamız lazım. Kaldır dostum. Kaldır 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 kaldır. Hop yavaş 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 yavaş.
Hadi patlayalım birlikte.
Tamam.
Hadi birlikte patlayalım.
Tamam, tehlikeli şeyler taşıyoruz canlar. Onu tutma. Onu tutma, şöyle dön Kazım amca. Bu tarafa bu tarafa. Bunu değil.
Kazım amca öbürünü öbürünü.
Şu kolu. Ya var ya.
Patlayacaksın patlayacaksın.
Ha çok güzel. Şimdi şu ileriye götürüyormuşuz canlar. Zaten çok hızlı sürat teknesiyle taşıdığımız için hızlı bir şekilde götüreceğiz.
Çok hızlı gidiyoruz ama patlamazsak.
Patlamayacağız. Tabii ki patlamayacağız.
Elimizdeki dokunduğumuz anda patlıyor. Nasıl patlamayacağız?
Elimizdeki çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli.
Bak şuradan sürat teknesiyle uçarsak bence çok hızlı.
Aklıma benim de o geldi. Hayır dur, bunu bırakayım da öyle uçayım.
Çok hızlı. Hayır patlayacak. Al işte patladı. O kadar geldik.
No!
O kadar geldik. Ayağımızın biri yok şu an.
Ayağımızın biri yok. Ben bunu taşımak istiyorum. Bak buralar adalar. Burada da 5 tane mesela kargo varmış ama burayı açmamız için de belli gelişmemiz lazımmış birazcık.
Ya ne yapacağız? Niye bu tekneye biniyoruz? Ay suya düştük.
Binemedim ki.
Al.
Bin bin bin.
Al. Al düştük al. Neredeyiz biz şu an?
Nereye geldik ya? Ha biraz önce aynı yere gel.
Ay, aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz.
Aynı yerde miyiz? Çok güzel.
Evet evet aynı yerdeyiz.
Tamam canlar, hızlı bir şekilde şu tekneye binip gidelim. Artık biz o tehlikeli olanı taşımak istiyorum. O tehlikeli şeyi taşıyacağız.
Buraya bir tekneyi boşta bıraktığınız için sağ olun.
Aynen. Biz şimdi gidip onun yanına gittiğimiz zaman tekrar gelelim. Geldik canlar. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan tekrardan benim onu almam lazım. Tamam Kazım amca bırak. Çok güzel, mükemmel.
Atla. Çok iyi indin.
Şu tehlikeli olan şeyi ver bana.
Allah. İki tekne de yan yattı.
Ya hayır, ne oldu? Tamam şunu tekrardan ver. Burada değil mi tehlikeli maddemiz?
Evet.
Aldım onu.
Evet.
Bunu dikkatlice çıkartmamız lazımmış.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Hop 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 hop. Çok güzel, çok güzel.
Yavaş. Şöyle döndüğünde.
Sen sürmeyeceksin ama, sen sürmeyeceksin. Sen şu tarafa bir geç.
Heh.
Aferin sana.
Tamam. Çok iyi.
Mükemmelsin.
Bence de mükemmel oldu.
Hızlıca gidip bunu bırakalım. Şu diğer kolunu şuradan tut. Şuradan tut.
Heh. Evet bence çok iyi oldu.
UFO'lular mı gelmiş? UFO mu? UFO'lular. <laughs>
Ufolular. Bunlar ufolular ya.
Bunlar UFO'lular. Uzaylılar gelmiş canlar.
Biz nasıl Kayserili, bunlar ufolu.
Aynen. Bunlar UFO'su var. Bunlar o zaman UFO'lu. Şimdi güzel bir şekilde yavaşça yanaşıp bırakacağım canlar.
Ufolular bunlar.
Çok zorlamayacağım şansımı. Şöyle zaten yavaşça girsem de patlamaz diye düşünüyorum. Dostum çekil oradan. Hay hay hay.
Hayır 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 gidiyor gidiyor.
Hayır, sakinim sakinim sakinim.
Gidiyor düşecek.
Tutsana Kazım amca şunu.
Ben sakin değilim. Bence de Kazım amca sen ya kargocusun, nasıl kargocusun ya? Kargonun patlayacağını bilmiyor musun?
Şöyle şöyle şöyle. Al şunu çık. Al şunu çık. Tam zamanı.
Al da, al da atla.
Al şunu çık. Al çık. Al çık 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 çık.
Al da atla.
Aferin sana.
Hu patlama.
Patlama. Yavaş yavaş yavaş. Dostum çekil. Tehlikeli madde. Çekil.
Evet sen de mi patladın biraz önce?
Çekil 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 çekil. Sen de niye <laughs> siyahsın?
Aynen gözükmüyor zaten.
Canlar mükemmel kargolar taşıdık. Jet sürdük. Bir sonrakinde uçak, helikopter sürebiliriz. Gelmesini istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.